Unutmayın arkadaşlar. Bu gece şipşakçıyı bitiriyoruz.
Evet abicim. Neyin nesiymiş, kimin fesiymiş öğreniyoruz.
Hocam bence direkt dalalım, hiç uzatmayalım. Önce Öykü, şimdi Şeyma, sırada kesin Burcu var. Bu ne lan? Herif resmen sıraya dizdi bizim kızları.
Oha İlker, oha. Ne biçim konuşuyorsun oğlum? Ne demek sıraya dizdi falan?
Oğlum ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ne demek Burcu var? Belki Sibel var.
Höst lan. Sibel evli bir kadın.
Burcu da evlenecek. Yani öyle her şey usulüne göre olursa inşallah değil mi abi?
Ya tamam oğlum tutulmayın işte ya. Lafın gelişi söyledim.
Deme İlker, deme. Zaten burnumuzdan soluyoruz.
Tamam abicim. Şimdi içeri gidiyoruz ve o sarı adama haddini bildiriyoruz.
Tamam hadi.
Hadi.
Hadi. Gelmiştir zaten lavuk.
Ha.
Selam beyler.
Selam. Mete ben.
Derin. Destek kuvvet çağırdın galiba.
Arkadaşları senin gibi harika bir insandan mahrum etmek istemedim.
Evet. Ayaz bize senden övgüyle bahsetti. Biz de senin gibi harika bir insanla tanışma fırsatını kaçırmak istemedik. Değil mi beyler?
Yalnız burası müthiş yermiş ha.
Deli misin oğlum? Ben buraya müze diye bilet keserim ben.
Şşş, oğlum kendinize gelin.
Ha tamam şey. Selamun aleyküm birader. Ben İlker. Falçata İlker.
Derin.
Şipşakçı derin.
Peki öyle olsun. Şipşakçı Derin.
Emre.
Hoş geldin Emre. Buyurun arkadaşlar oturun. Ali abi. Abi sen bize midye, kalamar, fava, sonra ara sıcak karides güveç, sonra da sütte levrek ver.
Kalamar kalsın. Öyle her yerde kalamar yenmez.
Evet, fava da kalsın ya. Öyle her şeyi söylemeyelim. Yediğimizin bir ahengi, bir bütünlüğü olsun değil mi?
Gelsin gelsin ya. Biz yeriz değil mi İlker?
Aynen hocam ya, sen donat şurayı şöyle bir yapalım.
Tamam ya, hepsi gelmesi de olur yani.
<laughs> Aynen aynen, fava kalsın. Favizm var zaten bende. Ölür kalırım burada, o olur.
Oo, Derin kardeşimin misafirleri gelmiş. İyisinizdir inşallah. Bugün bendensiniz arkadaşlar. Özel misafiriymişsiniz Derin Bey'in. O mekan sahibi sayılır. O ne derse o olur.
Eyvallah Ali abi, sağ ol.
Baba ben yanlış mı anladım? Bendensiniz derken yani beleş anlamında mı?
Tabii tabii müesseseden.
Bayağı hesap yok yani. Oo, hesap ödemeyeceğiz ha? Süper ya. Ben burayı çok sevdim abicim. Kusura bakmayın yani. Çok sevdim. <laughs>
Usta şimdi biz bu favayı iptal ettik ya. Biz onun yerine bir paçanga böreği alalım. Değil mi? Sizde atom var mı hocam? Böyle yoğurtlu falan acılı.
Tabii tabii var.
Şaka yapıyorsun. Abi bilseydim öyle yemeği yemezdim ben ya.
Abi sen bize her şeyden azar azar getir. Biz sonra gerekirse söyleriz sana. Teşekkür ederim.
Ali abi 10 numara adamsın ya. Süpersin.
Eyvallah Ali abim, sağ ol.
Adamsın.
Derin Efendi, işler nasıl?
İşleri iyi.
Tabii tabii belli. Herkes de bir iş peşindesin. Duyuyoruz.
İş iyidir.
Çok fazla iş iyi değildir Derincim. Benden sana söylemesi.
Sizin işler nasıl gidiyor? Mimarlık ofisi falan. Siz ortaktınız değil mi? Senin için zor oluyordur. Ben çünkü arkadaşı hiç işe giderken görmedim. Hep Öykü'nün peşinde.
Oo, koydu.
Çok fena koydu, çok fena.
İş her şey değildir Derin Efendi. Bazen sevgilinin yanında olman gerekir. Onun iyiliği için.
Evet, biz bu yüzden ortağız zaten. Ben yokken o var, o yokken ben varım.
Tabii sen <clears throat> ortaklık, arkadaşlık falan tek tabanca olduğun için bu işlerden pek anlamazsın. O yüzden kusura bakma. Sana yabancı dilde konuşuyor gibi olduk.
Yabancı dedin de aklıma geldi. Geçen gün Türk gününe bir tane kadın getirdiniz ya hani. Monika Sessa. O ne biçim kadın öyle ya? Surat böyle beş karış. Ben bakıyor.
Biz onunla çalışıyoruz şimdi. Öyle ciddi görünür ama işinde çok iyidir.
Ben şaka yaptım zaten abicim ya. Suratsız muratsız ama her türlü gideri var o kadının, bak ben size söyleyeyim.
İlker.
Tamam abicim ya. <laughs> Benim de kafam karıştı yani. Bu kim iyi, kim kötü, kimi gömsem, kimi övsem <laughs> bir türlü bilemiyorum yani. <laughs>
Sesli gülün lan biraz.
O bize mi dedi onu ya?
Tipe bak lan. Hırbo. Çıkar o kravatını. Çilingir sofrasında öyle oturulur mu?
Bana mı geldi bu laf?
Yanındakiler de aynı. Tiplere bak.
Yer diye koymasa yersin.
Beyler nedir dert ya? Ağzınızla içsenize şimdi.
Sen ne karışıyorsun sarı çıyan?
Oğlum gece gece belanızı aramayın lan. Efendi olun efendi.
Anlat. Hadi nedir problemi söyle.
Seninle bir işimiz yok. Sen efendi efendi oturuyordun. Kız gibi gülenlere lafımız.
Her yerin bir adabı var. Adabına göre davranacaksın. Sen çekil aradan sarı.
Onlar benim arkadaşım. Onlarla derdiniz varsa benle var demektir. Şimdi gidin buradan hadi.
Kalkma. Kalkma!
Ne oluyor lan burada?
Beyler! Bunlar mitoz bölündü. Kaçalım.
Bir laf vardı, neydi o ya?
Erkekliğin %90'ı
Kaçmaktır.
Koşun koşun koşun! Koşun yaklaştılar, koşun hadi hadi hadi!